Yani biraz önce bahsettiğim sosyal medyadaki etkileşimlerinizle kurtarıcı olmanızı sağlar. Artı en önemlisi her birimizin oy kullanma hakkı vardır. Oy kullanma hakkı vardır. Dolayısıyla siyasilerin, siyasi parti liderlerin hepsinin size muhtaçlığı vardır. Bu gücümüzün farkında olmamız lazım. Oy verdiğiniz siyasi parti liderleri eğer yanlış şey söylüyorsa onlara bak sana oy vermem diyebilmemiz gerekir. Bunu hissetmeleri gerekir ki başka yerlere teneffüs etmesinler. Tıpış tıpış oy vermek zorundalar anlayışını kaldırmamız lazım. Hayır. Güç bizdedir. Halkın iradesi tecelli etmelidir. Bu da dediğim gibi sizin oyunuzu kimse ipotek altına alamaz, aldırmamalıyız. Bugüne kadar böyleydik, bundan sonra böyle olacak anlamına gelmez. Ben bu mücadelede anlatmaya çalışıyorum. Kaç kişi ikna ederim bilmiyorum ama birler onu, onlar yüzü, yüzler bini, binler 10.000'i, on binler 100.000'i oluşturur ve 1 milyon kişi Türkiye'de 1 milyon kişi, yani 85 milyonun 1 milyon, yani neredeyse 10, %1. 100 milyonun biri, yani %1'i, %1'le Türkiye'de pek çok şey değiştirilir. Her şey değiştirilir. Demokratik anlamda söylüyorum. %1'le. Biz Türk milletinin tamamını ikna etmek zorunda değiliz. Yarısını da ikna etmek zorunda değiliz. %1. %1 büyük bir rakam değil. O yüzden umutsuz olmamak gerektiğini göstergesidir bu. İrtibatlarda olmak, WhatsApp grupları, platformlar, dernekler, vakıflar, yani bir yerlerde irtibatlı olmanız, kim ne konuşuyor, ne söyleniyor, yani boşta kalmayın. Her şeyden uzak, ben ona girmem, şuna da girmem, ona da olmayayım, buna da olmayayım. Yarın öbür gün tek başına kalırsınız, ne yapacağınızı bilemezsiniz. Kim doğru, kim yanlış bilemezsiniz. Güvendiğiniz, inandığınız insanlarla sohbet edersiniz, muhabbet edersiniz, temas halinde olursunuz, irtibat halinde olursunuz. Bunların işte teşkilatlanalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Bu da kesinlikle tasvip etmiyorum. Doğru değil. Zaten böyle bir hamle birkaç gün sonra boşa çıkartılır ve o ekip darmadağın olur. Bunun örnekleri var. Her şey hukuk sistemi içerisinde, anayasal haklar çerçevesinde yapılmalı ve yaşanmalıdır. İfade etmek istediğim husus budur. Birlik ve beraberliğimiz, Daim olması gerekiyor. Bir örnek vereyim. Bölük komutanı olarak 100 tane erle operasyona çıkıyorum. Tek yumruk gidiyoruz, çatışıyoruz, sırt sırta veriyoruz, atıyoruz. Bir yumruk olarak gidiyor ve bir yumruk olarak geliyoruz. Başarı sağlıyoruz. O bölüğün üzerindeki üniformaları çıkartın, sivil giydirin. Hadi şimdi seçim zamanı oy verin dediğiniz zaman o bölükte 6, 7 belki 8 parti, 8 farklı partiye oy çıkacaktır. Ve o siyasi liderlerin söylemleriyle birbirleriyle bile didişmeye başlayacaktır. Yok CHP'liler şöyledir, yok MHP'liler böyledir, yok AKP'liler şöyledir, yok İYİ Partiler böyledir. Birbirlerine girecektir. Ve o 100 kişiden birbirleri yiyen 100 kişiden hiçbir şey olmaz. Hele PKK ile mücadele hiç olmaz, teröristle mücadele olmaz. Onlar operasyona çıkılmaz. Burada şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bizleri ayrıştırarak parçalayan siyasi bir dünyada yaşıyoruz. Siyasi partilerin liderlerinin söylemleriyle birbirimizle dövüşüyoruz.